Herkese Electro T V'nin yeni bir FSKİNS videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte FSKİNS'teyiz. Burada üç yüz kırk üç dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Burada kasa açılımı, kasa savaşı falan yapacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Önceki siteye geldiğiniz zaman buradan bakiye doldur bölümüne geliyoruz ve buraya Electro yazıyoruz. Bu sizlere bedavadan yüzde on depozit bonusu, bunun yanında bedavadan bir dolar ve bunun yanında da otuz dolarlık bir kasayı açma hakkı veriyor. Bu otuz dolarlık kasadan da genelde bir iki dolar arasında bir şey çıkıyor. Yani bedavadan geldin, on dolar yatırın, ortalama bu on üç on dört dolar olarak siteye geçiyor arkadaşlar. Buradan gelip bizim kodumuzu yani Elektro'yu kullanmayı unutmayın. İster gel on dolar yatır, ister gel yüz dolar yatır. Senin bileceğin iş. Burada çeşitli ödüller de var zaten. Onlara da bakarsın. Burada ödeme yöntemleri de var. Onları zaten biliyorsunuz. Bizim burada çekilişlerimiz de var arkadaşlar. Şu anda aktif olarak iki çekilişimiz var. Birisine dokuz kişi kaldı, birisine de altı kişi. İkisi için de yapmanız gereken yirmi beş dolar yatırmak. Zor değil yani, yirmi beş dolar yatırırsanız çekilişe katılabilirsiniz. Burada iki tane eldiven veriyoruz. Bunun yanında da şuradan yine iki tane bıçak, bir tane de A W P hediye ediyoruz. Buna da bakarsanız tek yapmanız gereken yirmi beş dolar yatırmak. Burada günlük ücretsiz kısmı var. Burayı zaten biliyorsunuz. Veya burada event kısmı var. Burada bakiye doldurmanız karşılığında event token'ı alıyorsunuz. Bu event token'dan da buradan cilt jeneratörü falan buradan kullanabilirsiniz. Neyse biz battle yapalım arkadaşlar. üç yüz kırk dolarlık. Bu, bugün düşük bir battle yapacağız. Her video iki bin dolarlık battle yapmak olmuyor. Şöyle hepsinden koyalım. iki yüz on üç oldu. üç yüz iki. Şundan bir tane daha koysak. Bir de bundan. Aa, olmadı. Bir tane de bundan. Tamam. üç yüz kırk üç dolarlık battle oldu. üç kişi herkese açık olalım. Chrissy. Hadi bakalım hocam. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Ne durumdayız hocam? yirmi beş dolar. En kötü biz durumdayız. Ama bakalım. Hain çıktı adama. Kanka en kötü biz, hadi bakayım bir on, bir pahalı bir item görek ya. Adam iyi çekti.
Nightwish güzel. Neredeyse yakaladık. Sadece beş dolar kaldı. Oo, adam çok iyi çekti. elli iki dolarlık Cyber Security. A P N üç. Bu Battle Loss gibi duruyor açıkçası. Dragonfire var. otuz kırk dolar bir fark var ama kapanacak bir kasa var mı? Bence yok. <laughs> Son kasa ellilik ama. Son kasa ellilik ama bu arkadaş durmuyor kanka. Hadi bakalım. Yok. Son kasa da kurtarmadı. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. FSKİNS böyle bir siteydi. Buradan gelip bakiye doldur bölümüne gelip yine dediğim gibi Elektro kodunu kullanmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten siteye gelip çekilişlere de katılabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da, Discord'a gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.